Merhaba arkadaşlar, bugün ayıcık bomba parkuru yapacağız. Ölme garantili. Öyle bir sinirlendiriyor bu oyun. Türkçe. Aa, yeniydi değil mi bu oyunda? Ben yeniydim. Gelelim her şeyine. Yapalım. İşte ben Çerkezköy'ün lideri. Kurtarmayacağım kanki, hadi. Görüşürüz. Ben bu oyunu çok oynadığım için bir proyum. Hadi bakalım. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gol, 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 gol. Buraya çok hızlı geçtim. Biliyorum lan. Hadi gel sen de. Şimdi. Gel bakalım. Kaplumbağa köyüne gidelim. Adamları kurtaralım. Bir iyice, iyice hesap güzelleşsin. Ee, zaten şuraya açacağım. Boklarla savaşacağım. Daha çok karakterimiz var. Kı- Kar Vadisi'ne gideceğim. Bu Kar Vadisi'ne gidelim de. Çok uzak. Bu birinci bölümümüz arkadaşlar. Baştan sona bu oyunu sizinle bitireceğim. Ben böyle atlayarak da gidebiliyorum. Ama ben sizden ya. Ben adamım. İster atılır toplarım toplamam güzel oluyor. Hop bu gitti. Hmm. Hadi bakalım geç. Dang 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 dang. Dang dang dang. Of, yarın sınav var. Sınav haftasındayız zaten. O yüzden acayip çalışmalıyım. Arı buraya gelemiyor lan. Bu oyunun mantığını gelebiliyormuş. Gel. Gel. Şunu kurtarayım ya.
Ya. Ya yapacaksın, yapacaksın. Şöyle atlayamayacaksın. Aha aldım. Piu. Bu bir. Sayın. Bir. Bu iki. Ayıcık bombonun kralı oldum yemin ediyorum. İki kişi kurtardım. Üçte boss'la savaşıp Kar Vadisi'ne hızlı bir şekilde gitmeyi planlıyorum. Hedefim şurası olsun. Tamam, bu arıyı da alırım. Gel gel. Yemiyorum lan. Oğlum gelsene lan. Allah. Lan arkamda kaplumbağa var. Şurayı açın. Şura. Şura. Aldım. Teklendi. Bu da üç. Abi bu ne ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ediyoruz, yanlış ediyoruz tabii. Aras bana gösterdi. Burada artı falan oluyor. Bunu nasıl yapıyordum? Neyse yapacağız arkadaşlar. Şimdi gideyim boss'u fethetmeye. Kralınız gelsin oğlum. Hop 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 hop. Esenyurt'a bitti. İstanbul'uyuz oğlum. Gel bak. Mahmutkan seni kurtaracağım. Uf. İyi vurdum ha. Uf, fırladım. Hmm. Yanlış hesaplama. Geberdi. İ İ U A I U I A. Şimdi çıkalım buradan. Ay köyüne dön. Ve Kar Vadisi'ne gideceğim.
Arkadaşlar birazcık e, hesabı geliştirmeye çalışayım sizlerle. Arkadaşlar size şu özelliği göstereyim. Ben kuzişlerle aa zehirlendim. Aa zehirlendim. Aa taş oldum taş. Yapıyordum böyle. Ben ağacı beni bulabilir misin falan yapıyordum. Hatta top oluyordum. Bana vuruyorlardı, ben dönüşüyordum böyle. Öyle dönüşüyordum eskiden. Sonra ben böyle küçük oluyordum. Talebe. Ahmet Muhsin. Of. Aa gelin futbol sahasına gidelim arkadaşlar. Oğlum efsane olmuş. Tribün. Şey diyeyim, buraya her yer gelmiş. Ferbiar Figures. Kolalar falan. Geçelim. Soyunma odasına. Hastayız zaten. Yeşil, her yerimiz yeşil. Ben kırmızı olacağım. Tüh. Şeyleri öğrendim. Büyük kalede küçük toplu oynayamıyorum. Büyük top. Çık. Çık buradan. Aslında gidebiliriz. Şimdi bir oyuncu olduk işte. Hop. Ronaldo. Penaltı. Su. Gol. Top ağlarda. Su. Bir dakika. Lan yeni top istiyorum ben. Su. Ankara Messi. Arkadaşlar ikinci bölümde bu zehir nasıl kalkacak onu göreceğiz. Eskiden şurayı açmıştım bakın.
Şurayı açmış. Şimdi kapalı. Açın. Arkadaşlar ikinci bölümde size söz veriyorum ki buraları açacağız. Yani ikinci bölümü üç dört bölümde falan açarız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.